Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5. sınıf matematik dersinin 1. dönem 2. yazılı sınav örneğini çözeceğiz. Bilindiği gibi ilk dönem başında da sınavımız klasik sınavdı. Bu sınavımız da bu şekilde olacak. Sınavımızı öğretmenlerimiz okulumuzda kendi öğrencilerine uygulayacak. Biz de böyle bir sınav yapma gereği duyduk. Sınav öncesi bir alıştırma olsun, tekrar olsun diye ilk sorumuza başlıyoruz. Aşağıda tekrarlı çarpımları verilen işlemleri bir sayının karesi ya da küpü şeklinde yazınız demiş. Bilindiği üzere arkadaşlar tekrarlı çarpım üslü ifadelerin diğer ismiydi. Burada 4'ü 2 defa yazmış, yani bir defa çarpımı yapılmış. 4'ün karesi olacak. Tabanımız 4, kuvvetimiz 2 olacak. 4'ün karesi. Burada 3'ü 2, 3 defa yazmış. 3'ün küpü yani 3 üzeri 3 diye yazacağız. 7'yi ise 2 defa yazmış. 7'nin karesi olacak. 10'u ise 3 defa yazmış. 10'un küpü olarak adlandıracağız. 9'u 3 defa yazmış. 9'un küpü şeklinde adlandıracağız. Her sorumuz 2 puandan, 2 çarpı 5'ten 10 puanınız garanti. İkinci sorumuzda birinci sorumuzdaki çözdüğümüz soruya çok benzer arkadaşlar. Burada biz üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. Burada değerlerini bulurken şunları yazmamızı istiyorum. 6 çarpı 6 yani 2 defa yazılacağı belli burada. 6 çarpı 6 sonucu da bulacağız. 36 olacak. 3'ü 3 defa yazacağım. 3 çarpı 3 9, 9 çarpı 3'ten 27. 10'u da 3 defa yazacağım. 10'un küpü yani 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 1000 olacak. 7 çarpı 7, 7'nin karesi 49. 11'i de 2 defa yazacağım. 11 çarpı 11'den 11'in karesi 121 olacak. Buradan da her soru 2 puandan 5 çarpı 2'den 10 puanınız garanti olacak. Üçüncü sorumuzda bir problem sorusu. Bir kuru yemişçi 150 kilogram çekirdeği her poşette 3 kilogram olacak şekilde poşetleyip her poşeti 5 liradan satacaktır. Bu satıştan toplam kaç lira gelir elde edilir demiş. Hemen ben 150 kilogramlık çekirdeğimi 3 kiloluk paketlere bölüştüreyim. Buradan 5 defa var 15. Bildiğiniz gibi burada kalan sıfırı buraya yazıyoruz. 50 paket çekirdeğim olacak arkadaşlar.
Her birini 5 liradan sattığıma göre 50 çarpı 5'ten 250 TL gelir elde etmiş olacağım. Bu soru biraz basit olduğundan dolayı 5 puan değer biçilmiş. Dördüncü ve beşinci sorularımızı ekranda görüyorsunuz. Dördüncü sorumuz aşağıdaki işlem önceliği sorularını cevaplayınız demiş. İşlem önceliği tekrarı yapalım istiyorum. Üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. Parantez içinden başlayacağız. Daha sonra çarpma bölme, toplama çıkarma ve buradaki işlemler eğer eşit öncelikte ise, örneğin 3 tane toplama çıkarma işlemi karışık verilmiş, soldan sağa doğru işlemlerimizi yapacağız. Şimdi sorumuza tekrar dönelim. Burada üslü ifademizi yazalım arkadaşlar. Parantez içerisinde 10 eksi 8 artı 12 bölü 6. Burada yapmanız gereken şey ikinci adımdaki parantez içi 10'dan 8 çıkardık. 2 artı 12 bölü 6. Şimdi bölme işlemi benim için öncelikli. Sakın 2 ile 12'yi toplayıp 6'ya bölmeye çalışmayın. Buradaki ifade benim için öncelikli. 2 artı 12 bölü 6'dan 2 olacak. 2 artı 2 4 olacak arkadaşlar cevabımız. Alt tarafta da yine üslü ifade verilmiş. 9 artı 5 çarpı 2 olacak. Dikkat edin, burada çarpma işlemi var. Toplamaya göre öncelikli. O zaman 9 artı 5 çarpı 2'den 10 gelecek. Buradan da 9 artı 10'dan 19 olacak. Her bir cevabım 5 puandı. Buradan toplamda 10 puanımızı aldık. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Bilindiği gibi birim kesir payı 1 olan kesirdi. O zaman paydası büyük olan küçük olacak. Bize büyükten küçüğe dediğine göre paydası küçük olan büyük oluyor arkadaşlar. 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 6'dan, o da 1 bölü 11'den büyük. Ve en son en küçük olan 1 bölü 14'ü yazdım. Buradan da 5 puanımı aldım. Yan tarafa geçtim. Burada da en küçük paydaya sahip 1 bölü 4 var. Sonra 1 bölü 5, sonra 1 bölü 8 ve en son 1 bölü 12 olacak. Buradan da 5 puanımı almış oldum. Altıncı sorumuz aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire çeviriniz demiş. Hemen bileşik kesrin formülünü veriyorum. Burada paydayı Tam sayılı kısımla çarpıyoruz arkadaşlar. Tam sayılı kısım artı pay yapacağız. Paydamız zaten değişmeyecek. Payda aynen kalacak. O zaman bakalım. 3 çarpı 7 21 artı 3'ten 24 bölü 7 olacak ilk sorumuz. Yine 6 çarpı 5 30 artı 2'den 32 bölü 5 olacak ikinci sorumuz. 2 çarpı 17 34 artı 1'den 35 bölü 17 olacak. Ve son olarak 5 çarpı 9 45 artı 4'ten 49 bölü 9 olacak. Burada 4 tane maddemiz, her biri 5 puan olduğundan 20 puanınız garanti olacak. 7. sorumuz kesirlerle, problemlerle alakalı bir soru. Hasan kitabının önce 5'te 3'ünü, daha sonra 3'te 1'ini okumuştur. Buna göre Hasan kitabının kaçta kaçını okumuştur diyor. Çok basit bir soru. Şimdi kitabının ilk olarak 5'te 3'ünü okuduysa bunu yazarım. Daha sonra bakın kalanın da demiyor. Direkt başlangıçtaki kitabın 3'te 1'ini okumuş. Arkadaşlar kesirlerde toplama veya çıkarma yaparken ilk olarak paydalarına bir bakarız. Paydaları eşitse toplama ya da çıkarma yaparız. Eğer eşit değilse de genişletme veya sadeleşme yöntemlerinden birini kullanarak ben bu paydaları eşitlemek zorundayım. 5 ile 3'ün birleşebilecekleri en yakın sayı 15'tir. Bu yüzden 5'i 3 ile, 3'ü de 5 ile genişletiyorum. Genişletme yaparken 3'ü pay ile ve payda ile çarpacağım. 3 çarpı 3 9, 3 çarpı 5 15 olacak. Artı 5 çarpı 1 5, 5 çarpı 3 15 olacak. Artık paydalarım eşit olduğuna göre ben ortak paydamı yazarım ve payları toplarım. 9 ile 5'i topladığım zaman 14 olacak. Yani Hasan kitabının 15'te 14'ünü okumuş olacak. Sorumuz biraz kolay olduğundan dolayı bu sorumuz da 5 puanlık bir değere sahip. 8. sorumuzdayız. Aşağıda verilen doğal sayı ile bileşik kesirleri büyüktür ve küçüktür sembolleriyle karşılaştırınız demiş. Şimdi bu karşılaştırmayı yaparken ya buradaki doğal sayının altına 1 yazıp payda eşitleyeceksiniz ya da buradaki bileşik kesri tam sayılı kesre çevireceksiniz. Ben bileşik kesri tam sayılı kesre çevireceğim. Hazır bunu yaparken de bunun formülünü vereceğim. Burada pay bölü payda yapacağız arkadaşlar.
Hemen yapalım ilkinde. 8'i 3'e bölüyorum. 8'i 3'e böldüm. Bunun içerisinde 2 defa var. 6. Kalanımız da 2. Şimdi ben buradaki tam sayıyı nasıl çevireceğim? Tam kısmı öne yazacağım. Paydam zaten değişmiyor arkadaşlar. 3. Kalanımız da pay kısmı olacak. 2'ye yazacağım. Demek oluyor ki bunun 2 tamı var ve daha sonra bir miktar daha kesir parçası var. Ama burada 3 tamımız var. 3 tam her zaman 2 tamdan büyüktür. O zaman burada büyüktür işareti kullanacağım. Daha sonra yandakini yapacağım hemen hızlıca. 17'yi 4'e böldüm. 4 defa var. 16, 1 kalanı geliyor. 4 tam 1 bölü 4 olacak. Burada da 4 tamı var. Burada 5 tam var. 5 tam da 4 tamdan büyük olacağı için büyüktür sembolü kullandım. 13'ü 4'e böleceğiz arkadaşlar. Burada da 3 tam olacak. Ve bir miktar artışı var burada. Bir miktar kesir ilave edilmiş. 3 tam 1 bölü 4. 3 tam, karşıda da 3 tam var. Fakat benim elimde 1 bölü 4 daha var. O zaman burası büyüktür olacak. Şimdi 122'yi 11'e böleceğim. Burada da 11 defa var. 121 olacak. Bir kalanı veriyor. Burası da 11 tam 1 bölü 11 olacak. Daha deminki gibi arkadaşlar bu da büyüktür çıktı. 11, 11, ikisi de 11. Burada 1 bölü 11'de fazlalığım var. O zaman bu da büyüktür olacak. Her biri 5 puan olduğundan dolayı 20 puanınız garanti olacak bu soruda da. Sınavımızdaki son sorumuzdayız. Bu da kesirlerle, problemlerle alakalı arkadaşlar. Ali'nin torbasındaki bilyelerin 7'de 2'si 12 tanedir. Buna göre Ali'nin toplam bilyesinin 6'da 5'i kaçtır diyor. Ben bu soruyu şekil çizerek de yaparım. Yalnız bize verilen kesri de buradaki bütün sayıya orantılayabiliriz arkadaşlar. Şöyle yaparız. Bize 7 parçaya ayrılmış bir bilyelerden 2 parçası verilmiş. Buna da 12 karşılık geliyormuş. O zaman ben 12'yi 2'ye bölerim. 6'yı bulurum. Bu bulduğunuz 6 arkadaşlar bir parçanın karşılığı. Size 2 parça verilmişti. Bunun bir tanesi 6, bir tanesi 6 olacakmış. Bizim bu bilyeler 7 parçaya bölünmüştü. O zaman 7 çarpı 6'dan toplamda aslında sizin 42 bilyeniz varmış.
Şimdi ben toplam bilyemi buldum. 42. Ali'nin toplam bilyesi 42'ymiş arkadaşlar. 42'yi ben 6 eş parçaya böldüğüm zaman burada her bir eş parça 7 bilyeden oluşacak. O zaman benden de 5 parçasının alınmasını istiyordu. 7 çarpı 5'ten 35 bilye olacak cevabımız. Buradan da 10 puanınız garanti. Eğer doğru bir şekilde soruları çözer, dikkatinizi toplayabilirseniz bu sınavdan yüzünüz garanti.